Soruya bakalım değerli arkadaşlarım. A, B ve C pozitif gerçel sayılardır. 3A eksi 2B eksi 2C eşittir 0. Ne yaptım? Eksi 2B eksi 2C'yi karşı attım. 3A eşittir 2B artı 2C'ye geldim. Şimdi önce buraya bakalım. Değerli arkadaşlarım. Burada iki ortak parantezini alırsam B artı C ne olacaktır? 3A olacaktır. Her tarafı 2'ye böldüğüm zaman B artı C neye eşit oldu? Yani şöyle gösterelim. B artı C 3A bölü 2 eşit olmuş oldu. Tamam mı? Şimdi B artı C'yi burada yerine yazalım. 3A bölü 2 idi. 3A çarpı 3A ne olacak? 9A kare olacak. Bölü 2'miz vardı. Bölü 2 karşıya çarpı olarak attım. 8 çarpı 2'den 16. Her tarafı 9'a böldüğüm zaman A kare eşittir 16 bölü 9 gelecek. Bravo. Her tarafın karekökünü alırsam 4 bölü 3 olur. Tamam mı? Karekökünü aldım. Karekök kareye kaldırdı. 16 bölü 9 ne olacak? 4 bölü 3 eşit olacaktır. Bravo. 16 4'ün karesi, 9 3'ün karesi. Kareler birbirini götürecek ve A 4 bölü 3 gelecektir. Artı 4 bölü 3 ya da eksi 4 bölü 3. Bize bunlar pozitif dediği için A'mız 4 bölü 3 olacak. A 4 bölü 3 ise 3 çarpı 4 bölü 3 bölü 2. 3A bölü 2'yi bulacağım ya, çünkü o da B artı C demek. 3'ler sadeleşti, 4 bölü 2'den 2 geldi. B artı C'miz 2'ymiş. A'mız da 4 bölü 3'tü. Topladığımız zaman 3 kere 2 6 artı 4 10, 10 bölü 3'ten cevap E şıkkımızdır. Umarım anlaşılmıştır. Güzel bir soruydu. DGS'deki güzel sorulardan biri.